İdris sen de geç. İdris dolanma ortada.
Günaydın. Günaydın, merhaba. Merhaba, günaydın. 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 Günaydın, merhaba. Şu formadan bir tane ayarlayın bana ya. Günaydın. Şunlardan.
Süleyman Gülle, Yol Şube Müdürü. Sayın Valim, doksan iki araç, yüz yirmi dokuz personelle on altı ilçe, bir de merkez olmak üzere kış programına hazır bulunmaktayız.
Hazırız diyorsun Süleyman Bey.
Evet Sayın Valim.
Size hayırlı olsun.
Sağ olun Sayın Valim.
Allah mahcup etmesin.
Amin. Hep.
Evet. Değerli arkadaşlar, öncelikle hayırlı sabahlar, günaydınlar. Yoğun kış ayları, yoğun kış şartları bizleri bekliyor. Biz daha önceki yıllardan da biliyoruz ki sizin sayenizde, sizlerin özverili ve gayretli çalışmaları sayesinde geçtiğimiz yıllarda yolları açmada hiçbir sorun yaşamadık. İnşallah aynı özveriyi ve başarıyı bu yılda göstereceksiniz. Süleyman Bey'in verdiği bilgiye göre de araç gereç yönünden bir sıkıntımız yok. Varsa da biz her zaman sizlerin yanındayız. Bunları temin ederiz. Yeter ki sizler özveriyle çalışın ve halkımıza hizmet edin. Belirttiğim gibi inşallah bu yılda bir sorun yaşamayacağız. Halkımıza hızlı hızlı bir şekilde hizmet sunacağız ve hızlı bir şekilde e, yolları açmış olacağız. E, tekrar teşekkür ediyoruz. E, başta Özel İdare Genel Sekreterimize, Genel Sekreter Yardımcılarımıza, tüm şube müdürlerimize teşekkür ediyoruz. Operatörlerimize kadar e, herkese teşekkür ediyoruz. E, Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun.
Amin.
E, İnşallah belirttiğim gibi bu yılda e, güzel sonuçlar alacağız, güzel başarılar elde edeceğiz sizlerin sayesinde.
Alel murselin ve selametun alel müminin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet Süleyman Bey, var mı bir ihtiyaç?
Yok Sayın Valim, vallahi.
Yolları açmaya hazırız.
Hazırız Sayın Valim.
Ee, efendim?
En büyük ihtiyaç Gelsin, evet, rahmetli şöyle korusun.
Yeter ki yağsın diyorsun. Evet.
Atölyeyi de gezebilir misin?
İnşallah. Şöyle bir dolaşalım. Evet, Allah'a ısmarladık. Kolay gelsin.
Çay da içelim sana.
Kırmızı yakalılar, beyaz yakalılar.